Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem JİSOO'NUN set arkasındaki fotoğraflara bakacağız hem de H and M ürünlerinin Türkiye'ye gelip gelmeyeceğine bakacağız. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Biliyorsunuz ki Jisoo bir dizide oynayacak. Şimdi JİSOO'NUN oynadığı dizinin elimizde olan tüm fotoğraflarına bakacağız.
Doesn't cry. A princess doesn't cry.
Şimdi sıradaki habere geçelim. H and M ve Blackpink işbirliği yapacak ve üstünde Blackpink'in olduğu kıyafetler çıkacak. Birisi merak edip H and M'e bu ürünler Türkiye'ye gelecek mi diye sormuş. H and M'in cevabına bakalım. Bu arada mesajlaşma İngilizce ve Türkçe'ye çevirdim, hadi bakalım. Maalesef ürünleri Türklerin almayacağını düşünerek Türkiye'ye göndermeyeceklermiş. Bence çok üzücü çünkü Türkiye'de çok fazla Blink var. Her neyse, hepinize görüşürüz parıldayan yıldızlarım.